Giresun yatay mı büyüdü yoksa dikey mi büyüdü inşaat sektöründe? Bir de aslında cevapladınız ama gayrimenkul yatırımı yapmak isteyenlere ne gibi tavsiyelerde bulunmak ister diye soruyor. Evet.
Şimdi Giresun sahil kesiminde büyüyor.
Büyüyor.
Büyümeye devam ediyor. Çünkü Ordu'nun arsası çok müsait iç kesimlere doğru büyümeye ama Giresun ne yazık ki öyle değil.
Evet. Sahile doğru.
Sahile doğru çünkü arsa yok, hafriyat maliyetleri çok yüksek.
Evet.
Bayındırlığın, bakanlığın belirlediği maliyetlerin çok çok üstünde. Çünkü taş kırma, kaya kırma, hafriyat yapma, altyapı maliyetlerinden dolayı zaten kıyı boyunca büyümek durumunda. Nitekim organizeyi de zaten düz alan olsun diye Bulancak'ta Pazarsuyu bölgesine bu sebepten dolayı da yapıldı.
Doğru. Yapıldı. Yani şimdi dikey mi demek lazım, yatay mı? Büyümeyi.
Yatay büyüme.
Yatay büyüme değil mi? Evet.
Kredi oranları çok yüksek.
Evet.
Yüzde senelik 36-40 seviyelerinde. Şu an bankalarda %3 oranlar var.
Doğru.
%4 oranlar var. 1 milyon TL konut kredisi kullanıldığında vatandaş 31 bin TL civarında geri ödeme yapıyor.
Evet.
1 milyon konut kredisine 31 bin TL ödeme yapıyor. Mevduat getirisine baktığımızda olayın 1 milyon TL'si olan başka bir vatandaş parasını bankaya koysa 37 bin, 38 bin TL mevduat getirisi elde ediyor.
Tabii.
Şimdi yatırım yapmak isteyen vatandaş bunu yatırım için yapıyorsa gel gelelim olayın şu boyutuna.
Evet.
Bir yıl önce 1 milyon liralık gayrimenkul.
Evet.
Siz gayrimenkul aldınız 1 milyonunuzda, ben mevduata koydum. Mevduat gerçi şu an %50 seviyelerine çıktı ama %20, %30 olduğu zamanlar da vardı, son bir yıl için söylüyorum.
Doğru. Tabii.
Benim param hani hep bu mevduat üstünden olsun 1,5 milyon lira olacaktı. Konut artış değerlerine baktığımızda 1 milyona gayrimenkul alan vatandaşın konutu 2 milyonu zaten geçti aslında bakıyorsunuz.
Tabii.
Mevduat ne kadar fazla kazandırıyorsa cazibesine bence aldanmamak lazım. Gayrimenkulü ben her zaman güvenli bir liman olarak görüyorum. Bu sadece konut değil, bunun arsası var, tarlası var, fındık bahçesi var, ticarisi var, ofisi var, fabrikası var. Tek bir konudan değil yani genel anlamda gayrimenkul sektörüne bakmak lazım.
Tabii. Doğru. Peki efendim bu son bölümde de 2024 yılında konut piyasası sizce ne olacak? Gayrimenkul sektörünü neler bekliyor? Bu konuda öngörülerinizi de öğrenebilir miyiz? Pandemi dönemi oldu. Konut fiyatlarında başlayan yükseliş tüm hızıyla devam ediyor sizin de bahsettiğiniz gibi. Yani 2024 yılında konut piyasası ve gayrimenkul sektöründe neler olmasını düşünüyorsunuz? Öngörünüz nelerdir?
2024 yılında bir kere gayrimenkul piyasasında ben çok üretim olacağını sanmıyorum.
Evet.
Yine arz düşüklüğü olacaktır. Buna istinaden çok talep olacağını da sanmıyorum. Aynı zamanda üretim darlığı da olacaktır. Ülkemizde faizlerin artmasından dolayı, maliyetlerin artmasından dolayı, dar gelirli vatandaşların ev alma imkanının çok kısıtlandığından dolayı ne üretim kanadında ne de satış kanadında çok bir aksiyon olacağını tahmin etmiyorum.